Hepinize iyi akşamlar değerli dostlarım. Bugün endeks tarafında güzel bir tepki geldi. Bu tepkinin tabii ki belirli nedenleri var. Dün zaten biliyorsunuz Amerika tarafından ve Cuma günü açıklanan Moody's notu pas geçilmesi nedeniyle bir satış dalgası gelmişti. Bunu bugün hem Amerika tarafı hem bizim taraf telafi etti aslında. Yani bunun geçici bir durum olduğu gibi bir izlenim oluştu. Şimdi bu durum karşısında da bugün tabii o yükseliş içinde bizim tarafta bir hikayeye ihtiyaç vardı. Hatta dün akşam 22.30 YouTube canlı yayınında da onu söylemiştik. Demiştik yani yükseliş için nasıl bir sebep bulacak? Sebebi bulduk bugün. <laughs> Çok şükür. Biraz garip sebepler olsa da bunlar aslında. Çünkü hayatın akışında doğal olaylar bunlar. Mesela elektrik zamları nedeniyle enerji şirketlerinde birden hareket geldi. Bir de üzerine bir iki şirketin yabancı tarafından satın alma hikayesi ortaya çıktı. Bunu gördük bir kapı nedeniyle. Ve ondan sonra yani bütün enerji hisseleri birden kalktı. Hatta ben de o arada Twitter'dan daha önce enerji hisseleri kalkış yaptığında endeksi nasıl etkilediğini gösteren bir tane de grafik attım. Dolayısıyla bu kalkış inşallah tabii ki zaten enerji hisseleri uzunca bir süredir yatayda, düşüşte, çoğu zararda. Artık buradan bir kalkış yapacaklar umarız. Ve bu da nereye etkileyecek? Bizim BIST tarafını direkt olarak etkileyecek ve endeksi artık 1205 11 düzeltiyorum 10.205'in üzerine taşıyacak ki biz de tekrardan yükseliş trendine girebilelim. Dün akşam yine belirttiğim noktalardan birisi gap'li açılıştı ama aşağı doğruydu biliyorsunuz. Biraz da dalgamızı geçmiştik. O gap kapanacak demiştik. Bugün kapandı o gap. Yukarı doğru geldik. Artık yönümüzün ben yukarı olduğunu ısrarla söylüyorum. Yani 10.000'in kırılması tekrar geçilmesinden daha zor. Onu söyleyeyim. Onun için kırılmadan buradan yukarı doğru özellikle 10.205 geçildikten sonra önümüz açık diyorum. Şimdi biliyorsunuz endeksi bugüne kadar tutanlar bankalar oldular. Artık şimdi enerjiler devreye girdi. İnşallah holdingler de ardından onları takip eder. Bu arada Citibank'ta bankalar için hedef fiyatlarını paylaştı. Şimdi onları size aktaracağım. İlki Garanti 145 lira hedef fiyat verdi Citibank. Diğeri Yapı Kredi. Buna da 42 lira hedef fiyat biçmiş. İşçe en çok sorduğum hisse senetlerinden bir tanesi 20 lira hedef fiyat belirlemiş. Ve son olarak da Akbank için verdiği hedef fiyat 85 lira. Umarım bu hedef fiyatlarla birlikte bütün hisseler yukarı doğru gider. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere.